Herkese selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar oyuna Pierce geldi. Bildiğiniz gibi şurada gözüküyor zaten. Kutuyla da alabiliyorsunuz, Max da alabiliyorsunuz ya da sadece Pierce'i de alabiliyorsunuz. Her ay klasik zaten kara- yeni karakter alıp Türkiye bir olma videosu çekiyorduk arkadaşlar. Ama ben bugün karakterin geldiğini bilmediğim için üç saat falan geç başlayacağım. O yüzden hiç bekletmeden hızlıca Pierce'i satın alıp kasmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Pierce'i satın aldım. Gelmesini bekliyorum. İsmini çok iyi okuyamıyorum. Telaffuz edemedim çok fazla. Saçma sapan bir nick koymuşlar. Hızlıca şu an Pierce'imiz geldi arkadaşlar. Şöyle yanında bonus altında güç puanı da veriyor. Karakterimizi açtık ama ses biraz fazla. Şunu bir kısayım. Seç diyelim hocam hemen. Şöyle direkt alalım arkadaşlar. Bunu maxlayalım. Ben max almayı tercih etmedim. Çünkü zaten altında güç puanım var. Ama max olmayanlar için alabilirsiniz kesinlikle. Karlı bir teklif. Bayağı bir altınınız gidiyor çünkü. Şöyle hızlı hızlı her şeyini almak istiyorum. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar beş yüz kupadan bin kupaya kadar yüzer yüzer her maçın videosu olacak. Klasik zaten hepiniz alışkınsınız, alışkınsınızdır. Şöyle hasar kalkan alayım. Ben beş yüz kupada tekrardan size hangisinin iyi olup hangisinin kötü olduğunu, ne oynamanız, nasıl oynamanız gerektiğini vesaire vesaire açıklayacağım zaten. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bu videoya güzelinden bir bin like atarsanız çok mutlu olurum. Bir de Kurumi'nin YouTube kanalı var arkadaşlar. Yeni açtı. Açıklama kısmına YouTube kanalını koyacağım. Ona da abone olursanız güzel olur. Günlük yayınlar açıyor. Yakında videolara da başlayacak. Hızlıca kasmamıza geçelim. Arkadaşlar şu an beş yüz kupa maçına geldik. Böyle çok hızlı bir şekilde kastık. Karakter beş yüz kupaya gel- gelene kadar denedim. Bayağı bir O P şu an. Şöyle her sıktığınızda zaten yere mermi bırakıyor. Bunu zaten biliyorsunuz ve o mermiyi geri aldığınızda cephanenizi fullüyor. Ekstra olarak da son mermisi üç K vuruyor arkadaşlar. Ben şu an birinci yıldız gücünü kullanıyorum. Son mermiyi attığınız zaman adam e, yüzde otuz slow yiyor arkadaşlar. Şöyle mermi attığınız zaman full şey zaten. Ultimi de alabilirsem şöyle göstereyim. Kalkanı da bu şekilde. Yerde ne kadar şundanınız varsa onun yüzde on beş kadar kalkan veriyor. Yani altı tane olabiliyor yerde de max. O altı taneyi aldığınız zaman yedi bine yakın kalkanınız oluyor arkadaşlar. Karakter bayağı bir güçlü zaten. Şu an maçlar kolay olduğu için çok fazla gösteremiyorum ama ilerleyen zamanlarda yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve bin kupa üstünde çok güzel maçlar geçeceğine inandığım için daha da güzel gösterebilirim büyük ihtimalle. bin kupa üstünde çünkü buff'li karakterler gelmeye başlayacak. Şöyle bir devam diyelim. Şu an kırk win streak'le birlikte beş yüz kupaya geçtik arkadaşlar. altı yüz kupada görüşürüz. Arkadaşlar şu an altı yüz kupa maçına geçtik. Karakteri harbiden çok çok beğenmeye başladım ama gerçekten O P olmuş. Şu an oyunda buff'ler olmasa muhtemelen oyunun en O P karakteri olurdu. Belki yine de olabilir ama e, bin kupadan sonra büyük ihtimalle buff'li şeyler gelmeye başlar. O zaman karakteri daha net deneriz. Şöyle şunu bir keselim. Şu an mermim yok mesela arkadaşlar. Şu mermi dört saniyede bir doluyor. üç ya da dört saniyede bir doluyor. Bayağı sıkıntı. Yere bıraktığımız gaz hayaletleri gibi şeyler can vermek yerine kalkan veriyor ve mermi veriyor arkadaşlar. Bakın mesela şöyle yere full bıraktık ya. Kalkan basınca mesela bin iki yüz kalkan verdi. Ulti attığınız zaman çok güçlü oluyor karakter. Oraya doğru e, yerden aldığınız şey bayağı bir güçlü yapıyor sizi.
Ya ben karakteri şu ana kadar çok beğendim zaten. Bayağıdır nişancı gelmiyordu. Siz de yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Karakter güzel mi? Karakter güçlü ama güzelliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu merak ediyorum. Şöyle devam diyelim hocam. kırk sekiz bin streak'le birlikte altı yüz kupada olduk. yedi yüz kupada tekrardan görüşmek üzere. yedi yüz kupa maçımıza da geçtik arkadaşlar. Karakterle harbiden baya baya bir kombo-, kombinasyonlar vesaire öğrendim. Ee, ama birkaç karakterin ne kadar iyi olduğu özellik varsa bir o kadar kötü olduğu özellik de var arkadaşlar. Yani en azından aradaki dengeyi bulabilmişler. Şöyle sıktığınız zaman şu arkanızda beliren şeyleri alabiliyorsunuz. Okey, bu güzel bir şey. Merminiz doluyor. Ama bunları almadığınız sürece merminiz dolmuyor arkadaşlar. Şu an bu maç rahat. Bak şu an mesela mermim dolmuyor. Biri de anladınız mı? Bunu sıkmam gerekiyor. Bunu sıktığım zaman öyle dolmaya başlıyor ve bu da üç saniye falan sürüyor. Veyahut da yerden almanız gerekiyor. Ultiyi attığınız zaman arkadaşlar şöyle, e, adamı işaretliyor ve adama doğru bir mermi yolluyor. Sonra bayağı bir mermi çıkarıyor. Şu an tam gösteremedim ama şu an Surge bayağı bir slow yedi gördünüz. Mermim fullendi tekrardan. Duvarın içinden geçmesi biraz kırık. Onun haricinde aksesuarı bence bayağı bir kırık. Hem kalkan veriyor hem ittirmesi var. Şöyle ittirdiğiniz zaman, e, bayağı bir gol atabiliyorsunuz. Mortis, e, suikastçılardan falan sizi uzaklaştırabiliyor. O konuda bayağı bir O P o yüzden. Orada Mortis'e yine bir ayaz çıkardık. Bak deli gibi mermim doldu arkadaşlar, gördünüz mü? O özellik olarak bayağı bir iyi. Bu yüzden karakter benim bayağı bayağı bir hoşuma gitti. Sizin düşünceleriniz neler? Videoyu attıktan sonra öğreneceğim. Bu da yedi yüz kupa maçıydı arkadaşlar. Şöyle devam diyelim. elli beş win streak'imiz olmuş. sekiz yüz kupada tekrardan görüşmek üzere. sekiz yüz kupa maçına geçtik arkadaşlar. Maçlar artık bir tık daha zorlaşmaya başladı. Kupalar arttıkça. Karakter hakkında çok anlatacağım bir şey kalmadı arkadaşlar. Diğer yıldız güçlerini denedim ama bunlar daha iyi gibi geldi bana. Diğerlerini siz göz atmak istiyorsanız yine göz atabilirsiniz. Tabii ki ben bunları kullanıyorum. Eğer kullanmak isteyen arkadaşlar varsa benim kullandığım şekilde kullanabilir. Onun haricinde ben hasar kalkan aldım gear olarak ama, eee, şu an çok önemsemediğim için bunu değiştirmeyeceğim. Ama, e, ilerleyen zamanda bu map için şey alacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle güzel bir ulti pozisyonu gördüm. E, ilerleyen zamanda görüş alacağım. Çünkü görüş nişancılarda olmazsa olmaz. Ayrıca çalıya falan sıkması bayağı güzel oluyor. Adamları görmek lazım bir yerden sonra. Şöyle gidelim şuraya doğru. Girdi mi o? Ah be, girdi sandım ya. Şöyle atsam. Güzel. Bayağı bir mermi birikti bu arada orada. Samski güzel aldı onu. Şöyle kesmemiz lazım da mermim doldu. Şu mermi dolma işi sinirimi bozdu ya. Hem çok uzun sürüyor. Bir de diğer mermileri almaya falan üşeniyorum. Ya tabii karakter güçlü. E, niye onlar yok demi demeyeceğim de. Şöyle kalkanla direkt girelim ya. Samski de onu aldı zaten. Güzel bir şekilde golümüzü de attık arkadaşlar. sekiz yüz kupa maçımızı da çok güzel bir şekilde kaç win streak'le bitirdik? altmış üç win streak'le de sekiz yüz kupa olduk. dokuz yüz kupada tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar dokuz yüz kupa maçına geldik. Şu an dokuz yüzden bin yüze kadar tüm maçları kayıda alacağım artık. Ee, yüksek kupalara az çok geçtik. Çok yüksek değil gerçi ama.
Fena olmayan kupalardayız. Şöyle direkt Mortis'i kestik. Karşıya kit mit attım. Şöyle hemen soldan rushlayalım. Bu arada şu mapleri yapan hani kişiler gerçekten ne düşünerek şu mapleri yapıyor anlamıyorum. Eskiden bu kadar kötü map yoktu. Her map o kadar iyiydi ki zevk alıyorduk oynarken. Oyun zaten bu kadar kötüyken böyle kötü maplerin gelmesi daha da sinir bozucu arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz neler bilmiyorum ama ben cidden böyle maplere çok tilt oluyorum. Şöyle soldan gidelim. Tamam, Samski aldı. Kurumi'ye atalım topu. O Kurumi'den çok kötü bir şut. O Mortis çok iyi tuttu ama golümüzü attık. Güzel, dokuz yüz kupa maçımız bayağı hızlı bitti arkadaşlar ama sorun yok. Zaten tüm maçları kayıt altına alacağız. Şöyle yetmiş bir win streak'le dokuz yüz olduk. Go. Supercell karakteri de niye bu kadar erken getirdi bilmiyorum bu arada. Normalde bu kadar erken gelmiyor. Ben birkaç günü daha var diye biliyordum. O yüzden hazırlıklı değildim. Bu sabah erken kalktım ama maalesef yetişemedim arkadaşlar. Ben e, on iki buçukta falan öğrendim. Kasmaya direkt başlamadım. Cuma'ya gittim. Cuma'dan geldim. Öyle başladık Samski ile falan. Zaten çok da önemi yok. Her türlü videomuzu yine yetiştireceğiz. O yüzden çok dert etmedim arkadaşlar. Şöyle bir aksesuar basalım. Tam Kurumi orayı parçaladı. Samski onu aldı. Mickey Mouse Samski bu arada arkadaşlar. Kim diye soracak olursanız yabancı biri değil. Şöyle şunu keselim ya. Tutma be Mortis ya. Onur abi tutma Onur abi. Şöyle bir atarız ya buradan. Şöyle Samski'ye pas atalım. Bir tane ulti diyecektim. Samski çok iyi attı golü. Güzel. Bin kupaya bayağı bir az kaldı arkadaşlar. Şöyle devam diyelim. dokuz yüz yirmiyi bile geçtik şu an. seksen kupamız kaldı. Let's go. Ne attı karşıya göremedim. Buzz var. Dynamike var. Mortis var. İnşallah bin kupaya geçince Buffy'li karakterleri abartmaz ya. Ben ondan korkuyorum şu an sadece. Şu an Buffy'li karakterler bildiğiniz gibi çok sıkıntı arkadaşlar. Birkaç gündür videosunu atıyorum zaten. Ama bu karakter de Buffy'siz hali böyleyse Buffy'li halini düşünemiyorum zaten. O zamana kadar büyük ihtimalle nerf yer ama. Şöyle pas atalım direkt. Ulan Samski yine adamı aldım. Neyse sıkıntı yok. Yine otuz saniye sürüyor maçlar arkadaşlar. Güzel. Zaten böyle hızlı hızlı kastık bayağı. Bir saat, bir buçuk saat falan oldu. Şöyle devam diyelim. dokuz yüz otuz dört. dokuz yüz kırk yedi maçı herhalde şu an. Bayağı bir tank attı. Tanklara karşı karakter bayağı sağlam hasar çıkarıyor bu arada. Dipten oto falan basması bayağı O P. Çünkü sürekli mermi spamlanıyor dibinizde. Şöyle sürekli bunu ala ala. Ananı satayım. Onu <laughs> beklemiyordum orada da Semih abi attı golü büyük ihtimalle. Güzel, Semih abi attı oradan. Sıkıntı çıkarmadı Allah'tan bize. Soldan girildiği zaman gözükmüyor arkadaşlar. Direkt midden çıkmazsınız. Ya da sol üstte ben dikkat etmedim zaten ama. Şöyle bir ulti atsam oraya doğru. Of of of. <laughs> Arkadaşlar aldığım kalkana baksanıza. yedi bin kalkan aldım. Onu da gösterdim size. Ulti attığınız zaman üç tane mermi veriyor. İçinde ol, hani içinde kaç düşman varsa o kadar mermi veriyor diye biliyorum sanırım. Yanlış bilmiyorsam öyle olması lazım. yetmiş dört ile birlikte dokuz yüz kırk yedi olduk. Yarısına kadar geldik neredeyse. Son elli üç kupamız arkadaşlar. Şöyle şuraya bir sıkalım. <laughs> Bir an videoda olduğumu unuttum. Sustum arkadaşlar. Mermisi dolması hariç bir sinirimi bozan bir şey olmadı karakterde ya. Bizim Samski de herkesi alıyor. Adam herkesi kesecek. Şöyle ilk golümüzü güzel attık. Yukarı doğru bir gideyim.
Ee, bir dakika. Ha. Bu arada arkadaşlar Semih abilerin sesi falan niye yok diye soracak olursanız biraz şey e, mikrofonları kötü geliyordu. Videoda kötü çıkmasın diye şey yapmadım. Bu arada manyak yargı da attık. Acaba karakterlerin nerede olduğunu gösteriyor mu diyecektim de göstermiyormuş. Öldük mü ya? Kalkan basayım. Kalkanı beklemeyeceği için ölmedim. Güzel. Çok iyi vurduk da Byron da çok iyi vurdu ya. Kurumi golü atar mı oradan? Yok, Kurumi de öldü. Bakalım Samski bir şeyler yapar belki orada ya. Samski topu aldı mı? Yok, almadı da. Şunu bir keselim artık ya. Şu kalkanı basacağım, ölmek istemiyorum. Şöyle Kurumi'yi atayım. Öldü. Gol gelir mi? Doğar mı Byron? Doğsa bile ul- Oğlum adam hiper basmış. Güzel, yemedim hiperi. Oğlum şu ulti bitsin artık. Sendin ultisini ölecektim az daha ya. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Hadi. Çok iyi be. Samski golü çok iyi attı. Sandy savunamadı orayı. Güzel aldık arkadaşlar bu maçı da. Şöyle devam diyelim. dokuz yüz altmış kupamızı da olduk. Şu an son kırk kupa kaldı. Son dört maçımız var arkadaşlar. Ben sağdan gideceğim ya. Hep soldan gidiyorum. Çok uzak kalıyor. Dynamike gördü ama beni ya. Ama güzel şey çıkaramadı. Spike'ın buff'isi inşallah yoktur. Soldan da Primo girmiş. Şu mermimizi bir alalım. Mermileri boşaltmadan dolmama özelliği karakteri biraz dengeli yapıyor arkadaşlar. Şöyle en sağ atsam bence tutmaz. Güzel. İnce bir gol attık oradan. Dediğim gibi arkadaşlar ben karakteri beğendim zaten. Karakterin aşırı fazla bir özelliği yok. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Hocam bir geri git be. Güzel arkadaşlar, bu maçı da bayağı hızlı bitirdik. Son üç maçımız kaldı. dokuz yüz yetmiş üç kupa olduk sanırım. Şöyle bir bakalım. Aynen dokuz yüz yetmiş üç olmuşuz. Let's go. Karşıya ne attığını göremedim bu arada yine ya. Mortis vardı herhalde. Aynen. Önümde var şu an. Şöyle direkt yürüyeceğim ya. Samski orada Mortis keser. Güzel. Bir de birini alsa ben bana topu atıp güzel olur. Bana topu verdi de bu adam beni alacak ultiye. Tamam, baitleyeyim en azından ultisini. Şöyle şut çekeceğim. <laughs> Yanlışlıkla orada Samski'yi kurban ettim ama gol atmayı başardık orada. Yaptığım yanlış e, doğru sonuçları verdi bize. Şöyle bir ya- yukarıya doğru basacağım. Kral sen nereden koşuyorsun be? Ananı satayım. Güzel. Gadget'la adamı ittirdim arkadaşlar, gördünüz mü? Şunu da bir keseyim. Kurumi kesti zaten. Gol geldi mi hocam? Güzel. Bu maçta kırk saniyede bitti. Bu arada üç maç değil iki maç kalmış. Bu ikinci maçtı. Şöyle devam diyelim arkadaşlar. dokuz yüz seksen altıya kadar geldik. Yok, iki maç varmış pardon. Yanlış, doğrumu yanlış yapıp yanlışımı bir daha doğru yaptım. Son iki maç arkadaşlar. Karşıya iki tane tank bir tane şey attı. Tanklar sıkıntı biraz ya. Böyle ikisi aynı anda geldiği zaman sıkıntı oluyor. Primo falan uçtuğunda, Daryl girdiğinde falan. Harbi sıkıntı oluyor arkadaşlar bu arada.
Mermilerinizi iyi kullanamazsanız bu arada tanklar size çok counter. Sadece kalkanla ittirebilirsiniz ama o kalkan da sürekli gelen bir şey değil. Ama kalkan bence çok kısa sürede geliyor böyle on üç saniye, on üç saniyeydi sanırım. Onu biraz artması lazım, böyle on yedi saniye falan olsa iyi olur. Çünkü kalkanı güçsüz bir kalkan değil. Gol atmanıza yarıyor. Adamları ittirmenize yarıyor. Bayağı bir özelliği var. Daryl yaşıyor mu bu arada? Samski kesememiş Frank'i ama Kurumi attı mı golü? Güzel. Kurumi attı golü. Bu maç uzayacak diye düşünüyordum ama uzamadı. Şu an kaç win streak'imiz var bilmiyorum. Şu an yetmiş sekiz win streak'le birlikte dokuz yüz doksan dokuz kupa olduk arkadaşlar. Son maçımız şu an. Son maça da girdik arkadaşlar. Edgar, Bonnie, e, Mortis attı. Bu maçtan sonra büyük ihtimalle her maç Buffy'li karakter gelecek karşıya ama <laughs> inşallah çok fazla gelip tilt etmez. Şöyle şunu direkt bir keselim. Şuradan mermimizi falan da alalım. Güzel bir üç K daha vurduk ona. yüzde otuz slow cidden çok tilt edici arkadaşlar ya. Tamam, orada yine kestik onu. Şöyle soldan gideceğim. Güzel. Adam yanlış tuttu orayı. Güzel bir şekilde golümüzü attık. Şu an büyük ihtimalle midden çıkacaklar. Edgar da atlayacak. Edgar için gadget'ımı bekleteceğim. Adamı şeyin içine ittim arkadaşlar. Ultimin içine ittim. Şöyle bir tane daha ulti atayım ona. Of, çok iyi kestik ya. Karakter gerçekten çok çok O P arkadaşlar. Kullanmayı bilen birisi için var ya, yargı dağıtıyor. Şöyle devam diyelim. Karakterimizi şu an max kademeye getirdik. yetmiş dokuz win streak'le birlikte bin on iki kupa olduk. Bir Türkiye sıralamasına bakacağım şu an. Savaşçılara gelelim. En altta efsanevi zaten. Tü-, Dünyada on dördüncüyüz. Türkiye'de de ikinciyiz. Türkiye'de iki üç maç sonra arkadaşlar Türkiye birincisi olacağız tekrardan. Hızlıca bin kupa üstü maçlarımıza da geçelim. bin kupa üstü ilk maçımıza geçtik arkadaşlar. Samski de bu arada ana hesaba geçti. Buffy'li karakter aldı çok zorlanmayalım diye. Ve ilk maçtan Emze çok, Emz'in çok counter olduğu bir komp geldi. Bu maçı Semih abi manyak taşır zaten. Şöyle bir şuraya doğru sıkalım. Sadece Fang sıkıntı arkadaşlar bize ama o da çok bir şey yapamaz derken Kurumi sağda yargı da attı. Mermisi çok yavaş doldu. Ama Semih abi attı golü, helal. Gadget ile birlikte attı. Zaten Emz'in ne kadar O P olduğunu biliyorsunuz. Şu an iki O P karakter aynı kompta. Orada Bibi vardı, onu görmedim zannetmeyin hocam. Buradan gol hızlı bir şekilde gelecek gibi ya. Adamlara manyak counter'ız çünkü. Adamlarda Buffy'li karakter yok. Bizim için bayağı bir iyi. Samski de golü çok güzel bir şekilde attı orada hızlı bir şekilde. bin kupa üstü bayağı rahat geçti ilk maçımız. Şöyle bin yirmi beş kupa olduk arkadaşlar. Sanırım son bir maç sonra Türkiye birincisi oluyoruz. Türkiye birincisi olduğumuz maça geçelim. Güzel, yine Buffy'li karakter atmadı arkadaşlar. Şu an Buffy'li ka- sadece Mortis var ama Mortis'e de Emz'in gadget'ı counter. Ee, benim gadget'ım counter. Mortis bence sağdadır. Aynen, güzel tahmin etmişim. Şöyle sağa doğru bir pas verelim. Çok iyi kestik be onu da. Kurumi yine golü on saniyede attı arkadaşlar. on saniyede golü attık direkt. Sol taraftan girenleri göremememiz kötü oluyor ama çok bir önemi yok. Sağda yine Mortis girdi. Dash'ini gördüm orada.
Şöyle bir ittireceğim onu. Aynen. İttirmemiz yine bayağı bir iş yaptı. Şöyle bir ona doğru ulti atayım. Bayağı bir mermi veriyor ultiler. Bayağı o yönden iyi oluyor. Duvarların içinden geçmesi falan da bayağı iş yapıyor. Buradan gol gelir herhalde. Mermim yok. <laughs> Mermim yok ya. Bu, bu yönleri çok kötü arkadaşlar ya. Bizimkiler atar mı? Samski attı, güzel. O mermi olmama olayı bir tık kötüleştiriyor arkadaşlar orada. Şöyle Türkiye birincisi maçımızı da olduk. seksen bir win streak'le birlikte bin otuz sekiz kupa olduk arkadaşlar. Şöyle liderlik tabloları diyelim. Savaşçılar diyelim. Ee, Pierce'e geçelim. Karakterin ismini çok iyi telaffuz edemiyorum ama gördüğünüz gibi şu an Türkiye birincisiyiz arkadaşlar. bin yüze kadar devam edeceğim. Birkaç maç daha atacağım bin yüz üstünde. Türkiye bir olup salmayacağım arkadaşlar. Hızlıca o maçlarımıza da geçelim. Arkadaşlar şu an Türkiye birincisi olduk ve Türkiye birincisi olduktan sonra ilk maçımıza geçtik. bin yüze kadar birkaç maç daha atmak istedim. Karakteri bin kupa üstünde daha iyi denemek istiyorum. Şu an karşıda Buffy'li iki tane karakter var sanırım. Diğer üçüncülerini göremedim. Aynen bir binmiş diğeri de. Spike ve Mortis var arkadaşlar rakipte ama bize Mortis çok fazla iş yapmıyor. Çünkü Emz'in ittirmesi var. Benim ittirmem var. Şöyle Spike'a bir mermi atayım. Spike'ı çok iyi duvar içinden kestik. Buradan Kurumi golü attı, güzel. Bir an atamadı zannettim ama golü atmayı başardı orada. Vallahi karakter çok güçlü arkadaşlar. Bence map'ine göre de güzel gelmiş. Böyle dar maplerde çok fazla bir iş yapamaz. Menzili aşırı uzun. Ama ödül avında, knockout'ta falan ben çok fazla kullanılacağını düşünüyorum. Bir de bizde Samski'nin buff'si olduğu için bir tık daha avantajlı durumdayız. Ona doğru bir şey atayım. Oradan soldan bayağı bir push yaptık. Atar mıyız? Attık herhalde ya. Benim mermi yine yok ama gol geldi. Güzel. Şöyle golümüzü atalım. Güzel bir şekilde bu maçı da kazandık. bin elli bir kupa olduk arkadaşlar sanırım. Şöyle devam diyelim. seksen ikide win streak'imiz var. bin elli bir kupa olduk. Let's go. Düşündüğüm komp geldi arkadaşlar. Daryl benim mermim bittiğinde bana acayip counter. Mortis falan girdiğinde de bayağı counter oluyor gadget'ım olmadığı zaman. Ve Spike attı. Karşıda yine iki Buffy'li karakter var. Soldan Mortis geliyor mudur? Şu an gelmiyor sanırım. Şöyle Spike'ı bir tekleyelim. Soldan Mortis gelebilir, mermim yok. Geldi Mortis ama bir şey yapamadı. Çok fazla hasar vuruyorum arkadaşlar ya. Deli gibi hasar vuruyoruz. Ultimi biraz bekleteceğim Mortis'in doğmasını diyecektim. Çok iyi şey attı. Şu an mermim yok. Şu mermiyi bir resetleyeyim. Şuraya doğru bir ulti bırakayım. Çok iyi. Daryl oradan golü atmaz değil mi? Mermim yine yok. Mermisi yokken karakter cidden çok çaresiz ya. Güzel. Yerden mermi alabildiğimiz için orada vurmayı başardık. Şöyle bir ulti daha atacağım oraya doğru. Adamdan mermiyi alıp bana veriyor arkadaşlar sanırım ultisi. Yanlış anlamadıysam. Kurumi oradan golü atabilecek mi? Yok, atamadı da. Mortis'i vurduk. Onu vuramadık. Mortis Kurumi kesti. Şöyle mermi alarak Mortis keseyim diyecektim. Gol yedik mi lan? Hayır hayır. Hayır ya. Kurumi tutar mı? Tutamadı. Çok sıkıntı oldu. Win streak'i kaybetmek istemiyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Of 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 of. Yargı da attık ha burada. Kurumi oradan golü atar herhalde. Güzel. Sağ güzel çekti. Bu maçı kaybetmememiz lazım arkadaşlar. Spike'ın hiperi var şu an. Spike'ın buff'isiyle çok iş yapacak. Şöyle yine ulti bırakacağım oraya doğru. Bu arada adamı ittirdiğim zaman niyeyse şeyi var ya adamın. Adamı ittiriyorum, kalkan geliyor adam, anlamadım. Mermim yok şu an, atamıyorum pas. Şöyle pas verelim. Samski hiperiyle iyi kesti onu. Güzel ulti attık yine. Mermimiz fullendi. Şöyle Spike'ı uzaktan uzaktan dokundurmaya çalışalım. Şöyle Spike'a bir ulti daha atacağım. Of, çok iyi fullledik ultiyi. Kurumi bir tık oto kurbanı oldu orada ama gitmeyeceğim ben oraya arkadaşlar ya. Mortis'te ulti de var. Şurada mermi toplayayım biraz. Şunları sıktığında da mermi verse karakter harbi kırık olurdu da. Kırık değil o yüzden. Çok iyi. Mermi dolmuyor. Mermi dolmuyor. Simi abi ne olur at. Karakterin dezavantajını gördünüz mü arkadaşlar? Mermi dolmadığı için orada atamadık golü mesela. Karakter çok güçlü ama böyle dezavantajları da var. Tabii böyle dezavantajları da olması gerekiyor tabii ki. Yoksa karakter çok illallah ettirir kendinden. Oğlum çok oto bastık. Çok oto bastık. Bir mermi de olsun. Şöyle Spike dodge'layalım diyecektim. Dodge'layamadık. Sanırım ilk lose'umuz geliyor arkadaşlar. Samsung'un hiperi var. Hayır. Oh, son anda vurdum. Hayır. Tuttum. Oğlum çok gerildim lan. Dur, atmam lazım golü. Dur Kurumi'ye vereyim bir. İlk defa uzatmalara kaldık bu arada arkadaşlar. O yüzden ya kalkan da basamadım. Hadi lan Kurumi. At ultini. Çok iyi, arkadaki de yedi. Mortis ittirir Samski onu. Ulan ya, berabere bitti arkadaşlar maç. Adamlar harbi zorladı ya. Dediğim gibi kesemedim. Hasarım yetmedi. Mermi dolmadı. Sırf mermi dolmadı diye mesela maç gitti orada ama baksanıza bayağı bir hasar vurmuşuz yine. Bayağı sağlam yıldız oyuncu olmuşuz. Neyse sıkıntı yok, devam. Az önceki maç harbiden bayağı çekişmeli geçti arkadaşlar. Bu maç Allah'tan iki buff'ı yok karşıda. Şu an sadece Mortis'in buff'isi var. Ama dediğim gibi Mortis çok sıkıntı çıkarabiliyor o şeyle birlikte. Şu mermiyi bayağı geri atması sinirimi bozdu ama benim ya biraz. Şöyle ittireyim şunu. Çok enayi golü yedik ya. Vallahi adam boş beleş gol attı. Vallahi yenileceğiz gibi duruyor arkadaşlar illa. Oyun zorla lose'u verecek gibi. Şöyle ona bir tutturalım. Mortis'i de güzel kestik. Güzel. Direkt bir bir yaptık. Rakibe cevabımızı verdik. Direkt ultiyle başlayacağım yine oraya. Şöyle ultiyle bir başlayayım.
Çok iyi vurduk. Şöyle bir üç K daha. Gol gelir mi? Oğlum bu adam nasıl yaşıyor? Ölmedi mi? Neyse golü attık biz arkadaşlar. Sıkıntı yok. bin altmış dört kupamızı olduk. Şöyle devam diyelim. seksen üç win streak'imiz var. Go. Bayağı bir hemen bekletti arkadaşlar ama sonunda maçı buldu. Bu, bu, bu komp çok kolay bize karşı. Şey bizim için çok kolay daha doğrusu. Bunları direkt yeneriz herhalde. Ee, bir dakika. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Yine çok iyi kestik ama orada öldük ya. Kalkan basmaya yeltenmedim. Şu yerdeki vuruşlarım gitmesin, adamı keserim diye ama kesemedim, o yüzden kötü oldu biraz. Direkt bir yukarı çıkalım. Karaktere bayağı bir alıştım ya aman en azından. Şöyle şuraya doğru bir vuruş atalım diyecektim. Hiçbir işe yaramadı. Soldan Samski'ye doğru gittik. Şut çektim ya. Abi mermi olmaması çok kötü bir şey ya. Hani bir de topu pas veriyorsunuz ya. Bir merminiz otomatik öyle gidiyor. İki mermi kalıyor. Sıkıntı ya. Şöyle soldan bir şey yapalım. Tamam, Samski onu kesti. Kurum oradan gol atar ya. Tutamaz Colt herhalde bunu. Güzel tutamadı. Colt'un birinci buff'isi de güçlü arkadaşlar. Birinci aksesuar buff'isi. Samski'de hiper var şu an. Maçlar bir tık daha şey geçmeye başladı. Samski atar mı? Samski ne yapıyor? Samski orada bir şeyler <laughs> denedi ama attı golü. Güzel. bin altmış dört maçı mıydı bu arkadaşlar? Yok. bin yetmiş yedi. Son iki maçımız kaldı arkadaşlar. Karşıya bu sefer Spike Mortis Jackie geldi. Jackie bana yine sıkıntı ama, e, bir şeyler yaparım diye düşünüyorum. Aha, Spike A F K iken direkt yiyelim onu diyecektim. Adam geldi direkt ya. Hayallerimi yıktı. Samski gitmemiz lazım. Samski Jackie geliyor. bir, iki. Ulan Samski gider ayak adamı da bize itti ama golü attı. Adamsın lan Samski. Şöyle şuralara vuralım. Mermim yok ki. Topu atıp nasıl kalkan basayım? Samski Jackie'yi ölecek. Ee, golü yeme ihtimalimiz bir tık yüksek diyecektim. Değil. Gadget'ımın olduğunu unuttum. Yemeyiz o yüzden. Şöyle Mortis'e tuttursak gider ayak güzel olur da. Çok iyi ittirdim adamları. Şurada biri vardır yüzde yüz. Çok iyi vurdum he. Adam tek tek yedi direkt. altı bin dört yüz yedi. Şöyle şuraya doğru pas versem. Çok ince bir pas attım ama Giresun'da bunu göremedim. Geri doğru kaçarken çok avantajlı ya şu mermi verme şeyi. Çünkü sürekli gerinize çıkartıyor mermiyi. Sürekli sınırsız merminiz oluyor resmen. Şöyle devam diyelim arkadaşlar. bin doksan kupa olduk. seksen beş win streak'imiz var. Şu an bin yüz için son maç. Let's go. Bu sefer harbiden son maçı özel zor bir komp geldi arkadaşlar. Yensek de yenilsek de son maç artık bu. Şöyle bir gidelim. Emz var adamlarda. Frank var Buffy'si olan. Bayağı bir karakter var. Güzel. Şöyle bir ulti atayım. Güzel. Bayağı bir yerde mermimiz birikti. Şunları direkt bir sıkalım. İyi tutturduk.
Şöyle bir güzel. Şöyle gol girer mi? Güzel. Golü çok iyi attık. Frank'i kendi kalesini kırmaya zorladım. Kırdı ve golü attık. Şurada bu maçı da kazanıp güzel bir şekilde bin yüzümüzü alalım. Soldan Frank girdi bu arada, onu gördüm. Abi ya <laughs> hem çok O P ya. Ama benim karakterim de O P. Ağlamayacağım o yüzden. Soldan bir yerde alalım. Samski de Emzi değiştiği için bu maç biraz daha zorlanıyoruz. Güzel, en azından onun kalkanını aldık. Tamam, topu uzaklaştırdım. Samski de Frank'i kesti. Şu an iki ve ikiyiz. Güzel. Kurumi onu keser mi? Kesemedim. Ama birazdan keser muhtemelen. Şöyle bir yardıralım arkadaşlar yukarıya doğru. Samski'de şu an hiperli şey var. Buffy'li hiper var. Of, çok iyi ulti attı da. Adam çok fazla bir hasar yemedi. Frank babacan bir sal bizi be. Tamam, ona yine güzel vurduk. Şöyle Kurumi'ye pas atayım. Kurumi atarsa çok tatlı olacak arkadaşlar. Ee, ve Kurumi yine atamadı. Şunları bir toplayayım mermi olarak. Şöyle bir ittirelim ya. Güzel. <laughs> Onu da atamıyorduk da ittirdim diye attık. Güzel bir şekilde sıfır lozla Türkiye biri aldık. bin yüz yaptık. Şöyle devam diyelim arkadaşlar. Şu an seksen altı bin streak'le birlikte bin yüz üç kupa olduk. Çok güzel bir şekilde yükseldik. Şöyle liderlik tablolarına geliyorum. Savaşlara geliyorum. Geliyorum Pierce'e. Şu an dünyada beşinciyiz arkadaşlar. Dünya beşinciliğine kadar çıkmışız. Türkiye'de de birinciyiz arkadaşlar. Sadece üç tane bin kupa yapan var zaten. Umarım videoyu izlerken bir şeyler öğrenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.